Yumurta dondurma hakkında konuşalım. Öncelikle kadın bedeni hayatı boyunca kullanabileceğinden çok daha fazla yumurtaya sahiptir. Bu yüzden birkaç yumurtanın alınıp sonraki bir kullanım için dondurulmasının kadına herhangi bir zararı yoktur. Fertiliteyi etkilemez, doğurganlığı etkilemez veya menopoza sokmaz veya over rezervlerini azaltmaz. O yüzden hiçbir zararı olmayan basit bir uygulamadır. Peki neden bu uygulama yapılıyor? Çünkü erken over yetmezliği tehlikesi ve riski var. Bu risk bazı kadınlarda çok daha yüksek olabilir. Ama durumun yapısı gereği herkesin başına gelebilecek bir durum. Erken over yetmezliğinin birçok farklı sebebi bulunuyor. En önemli sebeplerinden biri de otoimmün over yetmezlik. Yani bağışıklık sisteminin yumurtaya saldırması ve yumurtaları yıkarak onları düşman kabul edip bizi erken over yetmezliğine sokması. Bu durum Hashimoto ve Addison hastalarında daha yaygın. Tabi her kadının da dikkatli olması gerekiyor. Erken teşhisi kolay değil ve başınıza geldiğinde geriye kullanılabilecek bir yumurta kalmamış da olabilir. Bu durumda doğal bir tedavi olarak helmintik tedaviyi size anlatmak istiyorum. Helmintik tedavi, zararsız bağırsak solucanlarının bağırsağa yerleştirilerek orada yarattığı etkiyle otoimmün ve alerjik hastalıklarda rahatlama sağlamayı amaçlayan bir tedavi modeli. Ve burada gördüğünüz gibi bağırsak duvarını sağlamlaştırıyor ve mikrobiyota çeşitliliğini de arttırıyor. İmmün sistemi ise normalleştiriyor. Buradaki en önemli durumlardan biri buraya uygulanan helmintlerin de yumurta üretecek olması ve bu yumurtaların zaman içerisinde immün sisteminizi eğiterek kendi yumurtalarınıza zarar vermenizi engelleyen bir yapıda olmasıdır.